Ve içinden böyle bir ses geliyor.
Ne yani?
Bilmiyorum. Bu ne?
Neye benziyor?
Ay. Hmm. Ay şöyle bir şey çıktı. Anne bu ne? Bu ne la? Bu ne?
Kaldır, gözükmüyor. O kutuyu bir kaldır. İç, kutuyu kaldır oradan.
Ha. Bir dakika. Oha! Bir şey soracağım anne. Bunlar şimdi üreyecek mi? Olmaz. <gasps> Arkadaşlar! Kaç tane aldınız? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ceylin. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Ee, biliyor yani belki bilmeyenler olabilir ama benim iki gün iki gün önce doğum günüm vardı. Bu yüzden bana hediye göndermişler. Bugün sizlerle video e, bu videoda o, o hediyeleri sizlerle birlikte açacağız. Bu arada videolarıma bir ara çok fazla, yani bir yıl falan ara verdim. Şu an hepinizle birlikteyiz. O zaman kargoları açmaya geçelim. Evet arkadaşlar, kargolarımız <laughs> kargolarımız geldi. Ee, şimdi sizle ne, içinde ne var oyunu oynayacağız. Gerçekten içinde ne olduğunu bilmiyorum. Hediye yani. İlk önce bu bir kutu var gibi. Bu kutunun içinde bilmiyorum, yumuşak gibi falan geliyor. Yani bilmiyorum, içinde yani yiyecek bir şey ol- olmadığını anladım. Çünkü sert bir şey, yumuşak bir şeydi. Bunun içinde ne var pek düşünemiyorum ama sanki kutunun içinde bir hediye varmış gibi. Yani için dışında kutu var gibi hissediyorum. Ee, bu da böyle e, dışı gözlük kutusu gibi bir şey. Ama yine bu da sert ve içinden böyle bir ses geliyor. Bu içinde ne var hiçbir fikrim yok ve kocaman bir kargo. Neyse, e, şimdi kargolarımızı açmaya başlayalım. İlk önce şunu çok merak ediyorum. Bunu açacağım. Çünkü içinden garip bir ses geliyor.
Nasıl bir... Hayır hayır, bence en, en, o- onu açınca zaten anlayacaksındır eminim de. Sen hayır hayır onu açma, büyük kutuyu aç.
Büyük kutuyu mu açayım?
Yok yok he, yok ah, ya da ha onu onu aç. Onu aç, onu aç. Evet evet onu aç. İlk önce onu aç.
Dur, ben bunu elle de açabilirim. Kaslıyım. <laughs>
<laughs> Ne tahmin ediyorsun?
Ne?
Ne tahmin ediyorsun?
Bunu ben kutunun içinde bir şey zannediyorum. Böyle bir ses geliyor.
Aa, tamam, kutunun içinde bir şey de o kutunun içindeki o şey ne yani?
Bilmiyorum. Bu ne?
Neye benziyor?
Ay. Arkadaşlar şöyle bir kutu çıktı.
Girsin.
Bu ne?
Su altı çekmek için kamera mı?
Bilemiyorum <laughs> artık onu bir kenara bırak.
Dur içini açalım. Bunu en son açalım. Merak ediyorum içine. Galiba su altını çekmek için.
Hayır, o onu en son, o en son, en son o.
Bu mu? Neden?
Aha, o en son işte. Zaten onu açtığın zaman tahmin edeceksindir. Dikkat et, elini kesme.
<laughs>
Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Ben hızlıyım.
Yavaş. Elini kes.
Ay ne kadar korunaklı bir şey almış olabilir ki? Gerçekten bilmiyorum. Şunu çok merak ediyorum ya.
Çok mu?
Evet. Çok. Yok. Açtım. Strafor çıktı. Arkadaşlar straforu dağıtıyorum. İsteyenler Ankara'ya gelip alabilir. Hmm. Ay şöyle bir şey çıktı. Anne bu ne? Bu ne la? Bu ne?
Aç bir kutuyu tamamen aç.
<laughs> Akvaryuma benziyor. Akvaryum değil değil mi? Bak. Arkadaşlar şöyle bir şey geldi.
Makasla.
Ya şunun makas nerede ama? Şöyle garip bir şey geldi. Ay. Ay. Bu ay. Bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar cam bir şey çıktı, bilmiyorum. Evet en son şeye geldik.
O kutuyu bir kaldır, gözükmüyor. O kutuyu bir kaldır, kutuyu kaldır oradan.
Ha. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi açıyorum.
Hı hı.
Bu ne? Bu ne?
Bilmiyorum. Aç bak.
Ay. Açılmıyor. Bu ne ya? Niye balık yemi gönderdiniz bana? Ben balık yemini ne yapacağım? Yiyecek miyim? Ne yapacağım?
Peki o ne?
Bu mu?
Hı hı.
Hadi bunu da açalım. İnşallah balık ilgili bir şey değildir. Çünkü ben balık istemiyorum.
Niye? Aa, sen istedin.
Ne olabilir ki? Bu ne? Bu ne ya?
O
Bu ne?
onu onu bilemezsin. Onu ama onu bilemez. Ee,
Arkadaşlar şöyle bir şey çıktı. Bir tane de hortum çıktı. Buna ne yapacağım anne? Pipet mi? Pipet mi?
o o o peki o ne?
Akvaryuma benziyor. Ben akvaryum ne yapacağım?
Ve akvaryum, dur bir saniye bekle. Bekle bir dakika.
Ne oluyor ya arkadaşlar?
Bilemiyorum. Arkadaşlar bu ne ya? İçinden de şöyle bir şey çıktı. Aa, sesim yankılanıyor. Ha bu şey, bunun kapağı. Akvaryum almış da.
Şimdi o şimdi o masanın üstüne koy onu.
Bunu mu?
Hı hı. Bak.
Koydum. Ver.
O, al.
Ay çok ağır. Bu ne? Balık mı aldınız? <laughs> Bir dakika. Oha! Arkadaşlar süs de almışlar. Ya! Bu balık mı var içinde?
Bilemiyorum, bir bak bakalım. Yavaş ol.
Oy. Bir bakmam lazım. <gasps> Arkadaşlar! Kaç tane aldınız peki? İki tane almışsınız. <gasps> Çok güzeller. <laughs> Ay çok tatlı. Ne haber? <laughs> Ay çok güzeller ya. İnşallah bakımını yapabilirim yani.
Çok basitmiş. Ben öğrendim.
Nasıl?
Günde bir kez günde bir kez yem veriyorsun.
Arkadaşlar iste
Sadece haftada bir günde yarı suyunu değiştiriyorsun. O kadar.
şey olarak mı, kapağıyla mı vereceğim?
Evet. Hı hı.
Kapağına dökeceğim, vereceğim.
Hayır, ben göstereceğim sana nasıl olduğunu.
Tamam.
Ama
Arkadaşlar çok tatlı. Bir de ben Japon balığını çok fazla istiyorum. O yüzden
evet, ben o siyah kanatları olanı çok beğendim. <laughs> Peki ismini ne koyacaksın bunlara?
şu siyah kanatlı olanı bilmiyorum, düşünmem lazım.
Ay çok tatlılar. Peki şimdi bunun kurulumunu yapalım. Tamam mı?
Kurulumunu yapalım. O zaman balıklar ilk önce sen tut. Ben şey yapmayayım. Bir dakika arkadaşlar. O zaman biz balığın kurulumunu yapalım. Hoşçakalın. Ee, balıklarımızı ben normalde demiştim istemiyorum diye ama bak, bakamayacağım korkusu olduğu için demiştim. Şimdi bence bakabileceğim gibi geldi. Evet arkadaşlar, şimdi kumlarımızı yerleştirelim. Ee, ilk önce şundan iki parmak koyacağız. Bundan bir parmak koyacağız şu taşlardan. Bu arada şu taşların sarıları benim çok hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, ilk önce bundan iki parmak koyacağız. Açılışı nerede anne bunun? Bakalım. Da gözükmüyor. O zaman ben direkt şuradan açayım. Değil mi? Açılmıyor. Ben makası alabilir miyim? Makası alalım. Şöyle elimle dökeyim arkadaşlar. Bu arada balıklar da çok tatlı. Şöyle dökmeden elimle koyayım. Dur. Böyle olmayacak gibi.
Biraz daha dök, yay bir elinle. Tamam, bir dene.
Bakalım, yayalım. Oldu gibi.
İyice yay anneciğim, köşeler falan kalmış.
Yayayım. Şöyle şurası kaldı. Arkadaşlar bu arada balıkların isimlerini daha karar vermedim. Karar verince diğer videomuzda söylerim. Bu kadar yeter mi anne? Birazcık daha mı dökeyim?
Azıcık daha dök.
Azıcık daha dökeyim. Bir parmak eksik. Yeter mi?
Yeter.
Hemen ölçelim, dağıtalım şöyle her yeri.
Ha?
Yalnız arkadaşlar balıklar çok tatlı olduğu için şu an bakasım geldi. Uy uy uy. Bu kadar yeter ya. İki parmak oldu gibi. O zaman şunu nereye bırakayım? Şuraya bırakayım şöyle. Dursun. Evet arkadaşlar, bu taşlar çok güzel. Balıklar hala yüzüyor. Onu da... Aa, buradan açıkmış. Buradan açılıyormuş zaten. Bunu buradan açayım. Uy. Heh. Buradan açılıyormuş. Bilmiyordum. Evet arkadaşlar. Yalnız şu sarılar çok hoşuma gitti. Şunlar çok güzel. Ay kız gitti. Bunu aralara koyacağım. Maviler de gözüksün. Azıcık daha koyayım. Benim balıklarım süslü. <laughs> O yüzden süslü de şey yapacağım. Ay. Şimdi süslemeye geçiyoruz. Süslemek için bir sürü şey aldım. Şu ve bu midye kabuklar da var. Şunları köşelere koymak istiyorum.
Ee, kumların arasına sok.
Ha, kumların arasına sokayım da şey olmasın. Şöyle. Uy uy. Ay, taşlar oraya gidiyor. Çok tatlılar. Yeni sahibiniz benim. Benden başka sahibiniz olmayacak. Şöyle örteyim. Böyle iyi oldu mu? Birazcık daha şey yapayım. Şöyle şöyle şöyle. Bir şey soracağım anne. Bunlar şimdi üreyecek mi?
Hayır.
Üremeyecek değil mi?
Yok, iki tane kalacak.
Çünkü akvaryum küçücük. iki tane aldığımız için.
Evet, iki tane kalacak.
Bunu da şu köşeye yapayım. Güzel olabilir. Bir dakika. Kucuk kucuk. Şöyle taşları şey yaptım. Mavi kumlar da çok hoşuma gitti. <laughs> Çok tatlı.
Bu arada anne bir şey söyleyeceğim. Biz bunun hafta her hafta şeyini, akvaryum temizliğini yapacağız.
Yarı, su, yarı suyunu alacakmışız sadece.
Yarı suyunu mu?
Aha. Komple suyunu boşaltmayacakmışız.
Aa.
Ee, o robo, şey o motor var ya, temizliyormuş suyunu.
Oo. Ha, temizliyor muymuş? Tamam. Arkadaşlar motor bize çok yardım etti. <laughs> Motor olmasa biz her gün on, aman her hafta onunla şey yapamazdık. Evet, şöyle yapalım. Evet.
Çok yaptın.
Neyi?
Düzelt biraz.
Hı, düzelteyim.
Hah, tamam oldu.
Tamam.
Şimdi kabuklardan aha, o şöyle midye kabuklarını böyle
Şimdi midye kabukları. Dur şöyle yapayım da belki içine girerler. <laughs> Ne kafasıysa. Bunları da İzmir'den almıştık. Şapur şupur yedik. <laughs> Şöyle yapayım, böyle güzel duruyor. Şey söyleyeceğim, sence bu kadar midye kabuğu fazla değil mi?
fazla. Aha, fazla birkaç tane daha koy.
Böyle koyayım.
Tamam, bir tane daha koy yeter.
Bir tane daha koyayım şöyle. Üç kişi değiller ama.
Ee, tamam şimdi
Şimdi motoru kim takacak? Evet, motoru takamayacağız. O zaman motoru takalım. Evet arkadaşlar, şimdi biz e, biliyorsunuz süslemiştik. Şimdi de suyumuzu dökeceğiz. Biz azıcık döktük. E, yavaş yavaş dökeceğiz. Çünkü direkt şey yapmasın. Hepsini dökeceğim. Oo. Döktüm hepsini. Şimdi balıkların suyunu dökeceğiz.
elinin elinle hemen a- a- hızlı bir şekilde temiz o düzelt orayı. Çok da su elini sokma suyun içine. Hah, tamam.
Tamam. Başka nereye var?
Ön taraflarda suyu döktüğün yerde vardı. Güzel. Tamam. Tamam. Kalsın.
Tamam.
Çık çık.
Şimdi arkadaşlar balığı alıyorum. Yok. Şimdi ben kesecek miyim?
Keseceksin, tutacaksın. Balıklarla birlikte e, boşaltmaya çalışacaksın.
Bir anda mı?
Aa, yardımcı olayım mı?
Ay, yapabilir miyim bilmiyorum. Evet, annem yardımcı olsun arkadaşlar.
Bir daha o zaman bir saniye bekliyoruz.
Bir saniye bekleyelim. Ee, balıklar şey yaptık, hemen alışmaya çalışıyorlar. Ee, dışarı çıkmaya çalışıyorlar galiba ama dışarı çıkamazlar. Evet arkadaşlar, e, şimdi kapağını nasıl takacağım onu bilmiyorum. O yüzden yine annemden yardım alacağım.
Yok, e, o delik gelen yer var ya.
Delik gelen. Şu mu?
E, birazcık daha su koyabilir misin Ceylin? Azıcık daha.
Tamam, şunu, şunu koyayım.
Evet, orada.
Tamam arkadaşlar, hemen koyuyorum suyu.
Tamam, yeterli.
Tamam.
Şimdi o, o yanlarında iki tane delik var.
Şimdi nerede?
Ay, bak ya, yok yok, yanlarında, yanlarına bak, elinin orada. Elinin orada.
Ha.
Ha, oradan o hortumla, hayır düz tut. Kendine doğru, kendine doğru. Ha, o şekilde o hortumla kabloyu o delikten çıkart.
Çıkart. Şu hortumu buradan mı çıkart?
Hayır hayır, ikisini de oradan çıkart.
Tamam. Birazcık zor. Şimdi kapatacak mıyım?
Ha, öyle kapat. Kapat şimdi.
Ya bu geçmiyor. Tamam, kapattık. Oldu mu?
Evet oldu. Şimdi filtreyi çalıştırmamız lazım.
Filtreyi arkadaşlar fiş var o yüzden.
Dur ben sana fiş getireyim.
Nefes, şunu açayım mı? Nefes alsınlar.
Yok, açmana gerek yok. Fiş getiriyorum ben sana.
Ee, fiş getiriyor annem arkadaşlar. Şimdi ben şu kordonu açayım. Bu arada balıklar çok tatlılar. Böyle yüzüyorlar. Bu arada e, eğer balığın e, şeyini merak ediyorsanız, cinsini merak ediyorsanız e, şimdiden söyleyeyim. Cinsimiz Japon balığı arkadaşlar. E, hangisi erkek hangisi kız onu bilmiyorum. Ama gerçekten en iyi doğum günü hediyesi olabilir. Ben İzmir'de çok fazla istiyordum. Ama İzmir'de sonra yani bakmaktan korkuyordum aslında. Onlara bir şey olacak, üzüleceğim diye. Şimdi bana bir özgüven geldi. Yapabileceğim, yapabileceğim gibi hissettim. Fiş geldi arkadaşlar. Şimdi takayım. Tak anne. Evet, başladı arkadaşlar. Şimdi iyice takayım. Şimdi burada buralardan nefes alıyorlar değil mi?
Hı hı. Ya.
Buradan nefes alıyorlarsa bunu arkadaşlar, ay ne oluyor be?
Hah. Tamam böyle.
Bu ne oluyor şimdi, çekiyor mu suyu içine?
Hı hı.
Hmm. Balıklar çok rahat gibi. Anne galiba bir şey şey kumlar yukarı kalkmış.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz mı? Arkadaşlar vatoz gibiler. Camı beğendiler herhalde. Camla yapıyorlar. <laughs> Ama çok tatlılar. Bilemiyorum. Bir titreşim var. Ne zaman bitecek bu?
Yok, bitmeyecek, öyle hava veriyor.
Hava veriyor da bir şey söyleyeceğim anne. Ben gece bunun sesiyle nasıl uyuyacağım? Şimdi aç mılar sence?
Hayır.
Aç değiller değil mi?
Bugün için yemek vermeyeceksin. Yarın için yemek vereceksin.
Arkadaşlar yemeğin şeklini e, merak ettim. Hayatımda hiç balığım olmadı. O yüzden merak ediyorum.
Kuşum oldu ama balığım olmadı. Aa, balık şöyle yemleri var. Kocaman değil, küçücük. Kokusu <laughs> Kokusu çok kötü. Balıklar nasıl yiyor? Oscar'ın maması da böyle. Bu arada Oscar'ın tepkisi, tepkisini çok merak ediyorum. Acaba nasıl bir tepki, tepki verecek? Kapı çaldı. Oscar avlıyor.
Ablacığım biraz işi var da sonra gelsin, olur mu?
Çok tatlı.
Tamam ablacığım.
Yalnız balıklar o kadar güzel ki şu siyah kanatlıyı ve şu çok tombik. Tombik olanı beğendim. Siyah kanatlıyı da beğendim. Ama yani herhalde şey çok fazla yem yemiş <laughs> gelmeden önce. Bir şey söyleyeceğim anne, bu hortum ne işe yarıyor?
Ee, hava alması için motora. Motoru.
Ha, yani bu böyle kalacak.
Hı hı. Keseceğiz onu biraz.
Yok ya, böyle iyi.
Zorlanır, zorlanır ama motor zorlanır o yüzden.
Motor mu zorlanır? O zaman şimdi de kesebiliriz.
Hı hı. Kesebilirsin. O kırık yerden kes.
Kırık yer mi? Kırık, kırık yer içinden, o yüzden şuradan keseyim.
Dur bakayım. Sonra keseriz o zaman. Bakayım ben.
O zaman sonra keseriz arkadaşlar. Ee, şimdi o zaman isimlerini bilmiyorum.
İsimlerini.
Yani isimleri daha karar vermedim. Hemen ben karar veremiyorum. Bize biz isim koymak istiyoruz. O yüzden yorumlara e, değişik isimler yazabilir misiniz? Bize yardımcı olun. E, ve şöyle yazın. Mesela e, siyah kanatlı olana yani normal siyah da yazabilirsiniz. Siyah işte işaret, bir tane işaret yanına isim koyabilirsiniz. Turuncuya da turuncu yazıp yanına isim koyabilirsiniz. E, lütfen değişik isimler olsun. Neyse, o zaman hepinizi çok seviyorum. E, o yüzden like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. O zaman hepinizi çok öpüyorum. Hoşçakalın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.